Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 5 TL'ye nasıl envanter dizilir onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimizde herkesin keleşten sonra aldığı bir silah var arkadaşlar. O da magnezyum diyorum, SG553 arkadaşlar. Herkes bu silahı genelde sever ve ben bu silahın skinini buldum sadece 5 liraya. Pardon, 4,5 liraya mı ne? Aynen 4,5 liraya buldum arkadaşlar. Bir dakika, alamıyoruz tabi. Keleş kaldı elimizde. Bunu pazardan arkadaşlar magnezyum silahını, magnezyum diyorum gene ya. SG55 SG553'ün skinini 4 lira 4-4,5 liraya bulursunuz arkadaşlar. Şöyle bir öldüreyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahımızın görünümü şöyle. Diğer skinimiz de arkadaşlar pompalı seven arkadaşlara gelecek. Onu da göstereceğim birazdan. Gördüğünüz gibi skin gayet iyi. Ben skin'i çok sevdim. Hani eştah katıyor. Baksanıza abi, çok güzel değil mi? Tabi adam bizi aldı. Ah be, alamadık adamı. Neyse. O bizi aldı. Şöyle ikinci şeyimizi gösterelim arkadaşlar. Nova. Nova'nın şöyle yırtıcı deseni. O adamda da çok güzel. Çok güzel. Gördüğünüz gibi yırtıcı şeyimiz var. Skinimiz var. Bunu da 0.25 kuruşa falan, 50 kuruşa aldım pardon. 50 kuruş aldım, evet, ben bunu 50 kuruş aldım, evet, hatırladığım kadarıyla. Nereden geldi o mermi? Şöyle göstereyim. Uzaklara pek ateş etmiyor. Nova'yı biliyorsunuz zaten. Shotgun diye geçiyor bu. Of, kafadan güzel aldım. Çok güzel. Eğer arkadaşlar böyle serinin gelmesini istiyorsanız like atıp yorum atmanız yeterli. Gördüğünüz gibi. Yani şimdi ucuza 25 kuruşa <laughs> bunu alabilirsiniz. Yani öyle büyük paralar verip de hiç gerek yok diye tahmin ediyorum. Yani bu silahlar da iyi. Yani skin olarak.
Ops. Bak şimdi. Aa, birazcık vurdu ya. Birazcık da SG 553 ile oynayalım. Of, güzel aldım. Çok güzel aldım. O da bizi aldı. Helal hoş olsun. Abi en sevdiğim bu silahta dürbün açıp da vurmak. Çok güzel vuruyor çünkü. Oğlum adam yanımıza doğmuş ya. Şaka gibi. Hop, onu da tekle aldık. Şöyle X'e basarak sağlık aşımızı da vuralım. Canımızı yükseltelim. Abi adam buradan kayboldu ya. Nerede lan o? Hadi be, onu alamadık. Can sağlığı olsun. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi skinimiz böyle. Yani 5 liraya 2 tane skin alabilirsiniz. Ya ben bu skin'e çok verdim. Yani daha çok şey alabilirdim. 70 kuruşa falan M4A4'ün skin'i vardı. Diğer videoda da onu gösteririm size. Çok güzel aldım ama o da onlar da beni aldı. Gayet iyi. Şimdi arkadaşlar o nereye gidiyorsun biraderim? Nereye gidiyorsun? Seni de aldım. O da beni aldı. Helal olsun. Arkadaşlar unutmayın, hayalet skin SG 553'ün almak isteyenler Steam pazarında bulabilir. 4,5 liraya civarına tekabül etti. Belki zamlandırmışlardır, 5 lira olmuştur. Yani sizin seçeceğiniz bir şey. Bak arkada da adamlar var. Bak bak. Onlar da bizi aldı tabi. Bak. Hop, sen de ben de seni alırım. Bak şu taraflardan çıkacaklar. Tahmin ediyorum. Etkin doğru çıktı. <laughs> Adam bir mermi bile atamadı bana ya. Eğildim ya o yüzden. Adam doğar doğmaz öldü ya. Abi aşıyı kullan, kullan aşıyı abi. Oğlum ben o aşıyı kullanmasaydım öldüydüm şu an. Abi adam bizi aldı ya. Adam bizi aldı ya. O da bizi aldı zoomsuz. <laughs> Onu da aldılar. Güzel. Güzel oldu. Bak bir tane bile mermi gitmedi. SG'nin bu yönünü çok sevmiyorum. Çok sekiyor ya. <laughs> Güzel aldım. Canı azdı büyük ihtimalle.
Oo, iki kişi birden sıktı. Ulan adam bize zoomluyormuş. Aha. Oğlum adam doğduğumuzu görüyor galiba. Ama buradan göremeyecek. Öldürme lan onu. Ha, gavat. Ay, ay. Gördüğünüz gibi birazcık da Nova ile oynayalım şu 3 dakika içerisinde. Nova ile de oynarsak güzel olur. Ya genelde ben şeyle oynayamıyorum. Neydi onun ismi? Aa, bu arada başarım kazandım. <laughs> Nova'yı ver abi bana. Lan hep elim alışmış. Genelde ben arkadaşlar pompalı pek oynayamıyorum. Yani ya da pompalının gücü mü az bilmiyorum da. Yok, bu beni alır abi, kaç. Adamda şey var. AWP var. Rahat alır. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar direkt alıyor. Ya pompalı sevenlere bu skin iyi gelir yani, pek fazla pahalı değil. Yani 25 kuruş kısacası. Of. Efsane almadım mı? Ah, onu da alsaydım var ya ne güzel olurdu. Abi adam taramaya başladı ya, tı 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 tak diye. Adamda AWP var abi, yapacak bir şey yok. Hani oynayamıyor diyenler var. 30'a 24 gidiyorum. Gayet iyi gidiyorum. Elimdeki pompalı varken hala. Orada adam vardı da gitmedim. Elimde pompalı var sonuçta, uzak mesafe gitmiyor. Biliyorsunuz. Abi adam yok mu ya? Hadi ya. Aa, güzel aldım. O da beni aldı ama. <laughs> Abi dur dur dur, şuraya bir geçeyim. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Abi nereden geldin? Görmedim ki ben seni ya. Bir sakin ol ya. Hop, öyle adamı alırlar işte. AWP ile ben de oynayacağım, dur lan. Abi dur, geri zekalı beni zorla aldı o silahla ya. Mal. Abi çok sekiyorsun ya. Hiç gitmiyorsun adama. Bir mermi bile gitmemiştir adama ya. Hop, ben aldım onu. Gel buraya. O da beni aldı. Güzel aldı. Gayet iyi aldı. 28 dakikamız kaldı.
Pardon, 28 saniyemiz kaldı. <laughs> 28 dakikamız kaldı diyorum. Bak şimdi bak. Bak. Abi kaç tane atayım sana? Kaç tane yemek istiyorsun ya? 20 tane mermi yolladık sana. Tamam abi sen aldın beni. Aldın. Ama vuramıyorsun. Geri zekalı. Ben vurdum. <laughs> Mal ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu skinleri almak istiyorsanız pazarda bulabilirsiniz. Bay bay.